Selamun aleyküm. YouTube'un en yavaş büyüyen kanalı hakkında size önce bir bilgi vereyim. Dünkü videomdan sonra biraz tepki olmuş abi. <laughs> Kanalımız altı yüz e, kaçtı? altı yüz kırk iki kişi olmuşuz abi. Yani bebek biraz daha büyümüş. Ben altı yüz kırk demiştim. İki kişi fazla gelmiş. Neyse onlar da akşama doğru düşer zaten. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Allah herkese sağlık, sıhhat versin, afiyet versin diyelim. Dün izleyen arkadaşlar bilir. otuz küsur dakikalık bir video çektik. Discord'daki kafa topu server'ının yöneticilerinin işte oyunculara vermiş olduğu cevapları nacizane dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalıştık. Biz de üzerine biraz yorum kattık. Katılanlar oldu, katılmayanlar oldu. Olabilir yani sonuç itibariyle ben bunu kafa topunu yönet, yani yöneticilerinin verdiği cevaplarla alakalı da aynı şeyi söylüyorum. Kendimle alakalı da aynı şeyi söylüyorum. Bu dünyanın genelinde de böyle. Yani herkesi memnun edemezsin. Yani illaki seven çıkar, sevmeyen çıkar, hoşlanan olur, hoşlanmayan olur. Şimdi bugün de aynı seriye devam edeceğim abi ama bombalar var. Yani ben o bombaları size şimdi göstereceğim. Abi şöyle bir şey. Bak şimdi. Yani bilmiyorum, yorumu size bırakacağım. Videonun altına ona göre yazarsınız abi. Yani ben haksızsam yani burada net ortaya hani şeffaf olun. Bende anormallik varsa beni eleştirin. Arkadaşlarda anormallik varsa arkadaşları eleştirin. Yani eleştiriyor. İlla eleştirin de demek doğru değil. Ee, yorum da yapabilirsiniz. Yani e, demek ki bir şekilde e, arkadaşlar izliyorlar, bakıyorlar. Benim söyleyeceğim başka şeyler var. Bak şimdi. Şimdi bir dakika abi. Şunu şunu bir kapatayım. Şunu bir açayım. Heh. Şimdi bak.
Ben geçen de yazmıştım yani işte bu D C'nin kurulma amacı nedir vesaire. Atlassian diye bir yönetici arkadaşımız onun karşılığında cevap yazmış. İşte bu Discord'un kurulma amacı oyuncuların birbiriyle, birbiriyle, e, oyuncuların birbiriyle iletişim kurması, yaşadıkları sorunları işte hata bildirim kanalı aracılığıyla paylaşması falan falan cevap yazmış buraya. Yani cevap yazmış derken yok, yanlış oldu. Cevap yazmamış. Yani bu orada böyle ekranında hazırda bir şey var. Kopyala yapıştır yapmış, göndermiş. Neyse, o çok önemli değil. Linux burada bir ironi yapmış herhalde. Oha demiş, Atlassian yazıyor demiş falan. Sonra bu arkadaş, kardeşimiz diyeyim artık, adını siz koyun. Ee, benim videom herhalde bir şekilde bu arkadaşın eline ulaşmış veya işte birileri söylemiş, artık nasıl ulaştı bilmiyorum. Orası da çok önemli değil. Benim otuz bir dakikalık videomda verdiği cevabı gösteriyorum size. Ben orada hatalıyım. Yani onun gözünde. Çok önemli değil ya. Biz burada kimseye Türkçe dersi falan vermiyoruz abi. Yani öyle bir derdimiz de yok. Ben Türk Dili Kurumu da değilim. Demiş ki Türk yaz, etiket yapmış beni. YouTube, YouTube'da Türkçe dersi falan vermeye çalışmışsın. Videonun aşağısında, e, videonun aşağıda attığım kısmındaki yerinde D, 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 hani ben orada demişim ki D ayrı yazılır demişim. Oraya takılmış kardeşimiz. Videonun aşağıda attığım kısmında kısmındaki yerinde D doğru kullanılmış demiş. Şimdi ben size soruyorum. Yani otuz bir dakika, otuz bir küsür dakika biz konuştuk abi. Orada dilimiz döndüğünce anlattık, eleştirdik vesaire. Yani sen otuz bir dakikalık videoda buraya mı takıldın abi? Ama keşke diğerlerine de bir cevap verseydin. Gene dünkü videomda söylüyorum. O zaman sizin samimiyetinize inanırdım. Derdim ki evet bak işte biz bir video attık. Arkadaşlar da bu videoya karşılık bize bir cevap vermişler. Eleştirileri doğru bulursun, yanlış bulursun, cevap verirsin falan. Hani verebilirsin. Hepsine de negatif cevap da verebilirsin. Ama kardeşim yani otuz bir dakikalık videoda ya sen buraya mı takıldın ya? Ya bu mudur yani?
Gönderdiği videoda işte şu. Bak şimdi. Şuraya takılmış kardeşimiz bak.
Taraftar az miktarda olsa da da ayrı yazılır bu arada.
Hı.
Bu yapılan kısıtlamalar ileriki dönemlerde, burada da yine ayrı yazılır, hem şirket hem oyuncular açısından daha iyi olacaktır dedi. Sanki ben ona diyorum ki, ben ona diyorum kardeşim oyunda niye yenilik olmuyor diyorum. Adam orada demiş ki yok işte her elmas, işte zümrüt kısıtlamaları ileriki dönemde
Falan işte biliyorsunuz videonun devamını. Şimdi bu kardeşimiz ben orada işte daha ayrı yazılır, D ayrı yazılır falan demişim. otuz bir dakikalık videodan bahsediyoruz abi. Yarım saat. Yarım saat ben orada konuşmuşum. Buna takılmış. Ne dersiniz abi? <laughs> Ama sonradan ben pişman oldum. Abi biz boşuna konuşuyoruz. Yani şu oyuna aşağıda şimdi göstereceğim. Ee, biz bu oyuna boşuna takılıyoruz abi. Hani böyle kendimize dert ediyoruz ya. Gerek yok abi. Oyun bu işte. Oyuna geç karşıya ya. Bak. Şimdi yönetici arkadaşımızın yazdığı yazıları okuyacağım size. Serkan bin dokuz yüz yedi diye bir arkadaşımız, oyuncu kardeşimiz buraya yazı yazmış. Dejavu oldum aniden. üç senedir süren çalışmalar sonucunda hala gelişme yok demiş. Yöneticiye cevap vermiş. Şirket öncelik seviyesini birinci sırada olarak ayarlamadı. Bilgimiz var. Zamanımız olduğunda yaparız şeklinde yorumladı demiş. Ondan sonra küfür emojisi sizin koy, e, sizin koyduğunuz bir isim. Biz o amaçla koymadık. Çok rahatsız olanlar için emojileri maçta kapama özelliği getirdik demiş. Doğru. A P K'nın Mart ayına kadar çözülmesi bekleniyor. Yani çözülecek değil bak, bekleniyor. Yani hani benim geçen videomda söylediğim hani bu ölüsü iki seneden beri vardırın üzerine ben şimdi çıtayı yukarıya çıkartıyorum abi. Bir sene daha ekleyebilirsiniz ölüsü. Bak net. Şu an öncelik oyunda daha şu anda pardon şu an öncelik oyunu daha sade hale getirmek. Eskiden elmaslar, altınlar havada uçuşuyordu diyor. Yani Ken yazmış oraya. Hani sanki dersin ki bundan önce oyunu ben yönetiyordum. Çok rahatsız olanlar için, pardon, e, uçuşuyordu. Geçtiğimiz aylarda oyun tasarım ekibimizi büyüttük. Oyun için, oyun içi ekonomi, bazı özellikler ileri seviyelerde açma, karakter gücü dengeleme vesaire gibi aksiyonlar aldık demiş. Varsa başka sorusu olan merak ettiği şey, varsa başka sorusu merak ettiği olan cevaplamaya çalışayım demiş. Ondan sonra iki tane etiket atmış. Onları da anlamadım. Ee, Özel deden, özelden demek istemiş herhalde. Oyuncu adlarınızı yazın da size birer mega paket vereyim. Bir kere bu üslup da çok doğru değil. Yani vereyim falan hani böyle e, bir hakir görme, e, yani bir aşağılama var gibi hissettim ben. Bilmiyorum, ben yanlış hissetmiş olabilirim. Ben hissiyatımı söylüyorum. Sunucumuzu o kadar bosluyorsunuz. Ufak bir teşekkür ederim size demiş. Burası, burada sıkıntı yok ama ondan öncekinde yani yazında size birer mega paket vereyim. Bu çok doğru bir yaklaşım değil bence. Ee, ondan sonra neyse e, Yusuf Çiftçi de demiş ki hep geçiştiriyorsunuz, farkında mısınız demiş. Bir, bir biz farkındayız abi bunların. Bu arkadaşlar farkında değil. Yani ya bizde bir anormallik var ya da bu arkadaşlarda bir anormallik var. Yani ben de şu anda Yusuf'la aynı hemfikirim abi. Yani hep böyle bir geçiştirme yapıyoruz, ediyoruz, bakıyoruz. İşte halledeceğiz, göndereceğiz. İşte ilgili birime ilettik falan. Hep böyle yuvarlak cümleler. Onun karşılığında da cevap yazmış. Bu olay benim elimde olan önceliklendireceğim bir şey değil demiş. Tamam, doğru. Sen kendin karar vermiyor olabilirsin. Haziran ayına kadar makro ile ilgili bir aksiyon alınacak şekilde yazıyor karşımdaki takvimde demiş. Nisan ayına kadar A P K ile ilgili aksiyon alınacak demiş. Bir dakika abi, şimdi Nisan ayına kadar A P K. Şimdi bir dakika, yukarıda ben mi anlamadım? Ee, burada Mart ayı yazmıyor muydu ya? Ben mi e, dejavu oldum falan demiş. Bir dakika.
Ha. A P K'nın bir dakika Mart. Yani adamın yazdığı bir önceki yazıyla bir alt yazının arasında hemen otomatik abi bir ay oynamış. Yani bir ay oynamış. Bak şimdi. Burada demiş ki A P K'nın Mart ayına kadar çözülmesi bekleniyor demiş. Yanlışsam beni düzeltin. A P K'nın Mart ayına kadar çözülmesi bekleniyor. Tamam. Sonra bunu on dört otuz üçte yazmış abi bugün. Sonra on dört elli beşte yani otuz üç kırk üç elli üç desen yirmi dakikadan falan bahsediyoruz. Burada Mart'tı. Burada Nisan'a geçti abi. Burada demiş ki Nisan ayına kadar da A P K ilgili A P K ile ilgili aksiyon alınacak demiş. Bu ne periz? Bu ne lahana turşusu. Yani burada Mart diyorsun, burada Nisan'a geçiyorsun abi. Yani ezbere mi cevap veriyor? Ben anlamadım ki. Yani ben hani benim yani şunu da özellikle söyleyeyim bakın. Yani gene belki izler vesaire hani bana e, belki bir cevap hakkı doğar anlamında söylüyorum. Yani benim bu konuşmalarımı ben bireysel, benim bireyselle işim yok abi. Ben bireysel bakmıyorum. Yani benim Atlassian yönetici ile benim bir alıp veremediğim yok. Ben adamı da tanımam. Kişisel olarak da bilmem. Kişisel olarak da o adama yorum yapma hakkını bana kimse vermez. Ben burada oyunu yorumluyorum veya işte e, Kafa Topu ikinin Discord'daki e, server'ını yorumluyorum abi. Verilen cevaplar ben bireysel olarak bakmıyorum. Yani burada sen Mart ayı diyorsun, arkasından Nisan'a geçiyorsun abi. Yani hangisi? Bir, bir karar ver. Bir, şimdi merak ediyorum. Bir aşağıda gittiğimizde hani Nisan'dan sonra Mayıs, Haziran'a falan mı geçeceğiz? Nasıl olacak yani? Sonra demiş ki öncelikli sıralamasında şu an için oyunu optimize etmek en tepede. Diğer bir öncelik ise oyundaki kasmalar, kapanmalar, bu gibi konularda iyileştirmeler yapmak var demiş. Yani biz bunu iki seneden beri zaten duyuyoruz abi. İki oyunu demiş, yani kafa topu ve basketbol arenada arenaya bakan altı adet yazılımcı var. Eldeki yazılımcılar bu alanda eldeki yazılımcılar da bu alanda kullanılıyor. Diğer oyun geliştiriciler de iki adet yeni oyun yapıyoruz. Bunların geliştirilmesinde kullanılıyor demiş.
Sonra e, Dapre diye bir arkadaş cevap vermiş. Siz de oyunumuzu geliştiriyorsunuz. Mega pakete gerek yok. Bost, Bost'u ufak bir teşekkür olarak görebiliriz demiş. Yani istememiş adam mega paketi. Sonra yönetici cevap devam etmiş. Diyorsunuz ya eskiden her şey daha hızlı yapılır, çözülürdü. Oyuna yeni özellikler gelirdi. Elimizdeki kaynakları, bak buraya iyi dikkat edin. Elimizdeki kaynakları yeni oyunların yapılmasına kaydırdık demiş. Ben bu yazıyı okuduktan sonra dedim ki ha yani biz demek ki boşuna kafa topu oyununu kendimize dert edinmişiz abi. Oyunun sahipleri zaten bunu kendine dert etmemiş. Biz niye dert ediyoruz ki yani? Elimizdeki kaynakları yeni oyunların yapılmasına kaydırdık demiş. Yani benim anladığımı söyleyeyim. Yani bizim için kafa topu iki oyunu artık çok önemli değil. Biz bu oyuna artık üvey evlat, üvey evlat muamelesi yapıyoruz. Yeni oyunlar çıkartacağız. Ben böyle anladım. Siz nasıl anladıysanız yorumda yazın abi. Çok merak ediyorum. Sonra Yusuf Çiftçi kardeşimiz cevap vermiş. Zamanla olacak diyorsunuz, anladım. Yeni iki oyun yine spor türünde mi olacak demiş. Yönetici cevap vermiş. Demiş ki hayır, spor oyunu olmayacak. Bambaşka iki tür olacak. Masamoz sadece spor oyunu yapar şeklinde bir izlenim var. Farklı oyunları da yapabiliriz. Bunu göstermek istiyoruz demiş. Yani abi kusura bakmayın da yani oyunu çıkartmak için oyun çıkartmayın. Yani, yani amaç oyun çıkartma. Ben oyun çıkarttım. Abi herkes oyun çıkartır yani. Önemli olan o oyunu insanlara en iyi şekilde, en stabil şekilde, en adil bir şekilde sunmak. Ya oyun çıkarttık. Biz oyun çıkartıyoruz. Sadece futbol tarzı, e, spor tarzı oyunlar çıkartmıyoruz. Başka oyunlar da çıkartıyoruz. E, çıkartıyoruz ama yönetemiyoruz. E, bunun bir anlamı yok ki abi. Yani sen oyun çıkartmak için çıkartsan ne anlamı var yani? Bak ben bir örnek vereyim size. Benim çocuk Valorant oynuyordu.
E, bir hile yapmak istedi ki yaparken de biliyordu. Yani başka videolarda, YouTube'larda falan görmüş. İşte bir e, şey varmış. Aksesuar hilesi varmış. Yani bir yerlerden bir şey açıyormuşsun. Dedi ki baba dedi ben dedi bunu yapacağım dedi ama bak büyük bir ihtimalle bak nasıl bir izlenim vermiş bak. Dedi ki ben dedi bunu yapacağım. Muhtemelen dedi on beş dakika içerisinde dedi hesabım dedi banlanır. Diğer kardeşinle bunu kendi aralarında istişare yapmışlar. Ve bunu yapmış bizim Muhammed. Harbiden on beş dakika sonra şutlamışlar abi oyundan. Valorant'tan. Bizim Muhammed'i şutlamışlar. Hesap ban yemiş. Ve nasıl ban yemiş biliyor musunuz mu? Bilgisayar komple ban yemiş abi. Artık işlemciye mi ban attı dersin, I P'ye mi ban attı dersin. I P'ye ban atamaz. I P'yi değiştirebilirsin çünkü. Adam bilgisayara ban atmış ki ben bu kadar teknolojiyi takip eden, teknolojiyi bilen, e, hani bir şekilde e, action'lar yaparak o banı bir şekilde kaldırabilirim diye tahmin ettim. Yok abi. elli tane atraksiyon denedim. Adamlar direkt şutlamış abi. Şimdi bu da oyun. Valorant da oyun abi. Yani sen A P K, M A P K yok işte çoklu oturum bilmem ne işte altın hilesi, zart hilesi yani neyse yani. Ya sen bunların önünde kardeşim iki iki buçuk seneden beri geçemiyorsun ya. Yani canlı şahit bak ben net ortaya konuşuyorum. Valorant da bir oyun, bu da bir oyun. Sen bir açığı bir buçuk iki seneden beri kapatamıyorsun. Hadi kapatamıyorsan işte bunun ben geçenki videomda söyledim. Yani duyurulara yazarsın. Bunu gördüğün zaman veya bir sana S S attıkları zaman hadi sen önüne geçemiyorsun. Oyuncular diyelim ki sana yardımcı oluyor. S S atıyor. Ya kardeşim bak şimdi. Hani burada bilmiyorum gösterdiğim kişi bak şu anda daha videonun başındayım. Tanıdık da çıkarsa hakkını helal etsin. Bak şimdi burada bir şey göster. Benim burada amacım hani ben kişilerle benim bir işim yok abi. Ben ortaya konuşuyorum. Bak şimdi burada bir eğer bu arkadaşa da bir yaptırım yaparlarsa abi gelsin ben benim hesabı ona vereceğim. Bak şimdi size burada bir şey göstereceğim. Şimdi oyuna girdim. Hiç ne olduğunu bilmiyorum bak. Bak şimdi giriyorum abi. Bak girdim. Yukarıya çıkıyorum bak. Şimdi King X Neco bak veya işte Big Bang altı yüz seksen beş tane maç atmış.
beş tane galibiyet almış. E şimdi buna ne dersin abi? sekiz yüz on dört tane maç atmış. Hadi bu bir nebze. Buna bir şey diyemem. Ama şu alenen bariz bak benim bu, bu şahıstan benim bir işim yok. Hatta bunu tanıyorum. Bu Muhammed olması lazım bizim. Big Bang. Abi altı yüz seksen beş maçın yani altı yüz seksen beş galibiyet almış, beş mağlubiyet. Ya bunu hadi bu gene iyi. Yani bunun başka versiyonları da var. Adam işte atıyorum işte dokuz yüz küsür maç atmış, sıfır gal, sıfır mağlubiyet, sıfır beraberlik. Sana diyelim ki böyle bir S S geldi. Masamo'dan bahsediyorum. Abi bunu hani yanlış anlama da bunu senin hiç araştırmana, maraştırmana, oraya buraya yatırmaya, kaldırmaya hiç gerek yok yani. Direkt şutlayacaksın abi. Hemen direkt banlayacaksın. Bak ne diyorum? Valorant'ta bizim çocuk aksesuar hilesi açtı. on beş dakikaya on beş dakika sonra ban yedi. Şimdi on beş dakika nere? iki sene nere? Veya bir sene nere? Bir buçuk sene nere? Burayı okuduk. Ee, sonra Yusuf Çiftçi demiş ki çok iyi global sıralama, Türkiye sıralaması vesaire olacak mı? Bu sıralama olayı etkiliyor, etkili oluyor çünkü demiş. Global olacak iki oyunda demiş. Yani burada Yusuf Çiftçi kardeşime ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yani sen burada Türkiye, Mülkiye falan bunları söylemene gerek yok. Şu anda kafa topu zaten Türkiye yönetiminden bir alakası yok kafa topunun. Kafa topu şu anda Miniclip'te. Miniclip midir, Miniclip midir neyse işte. Yani dilim çok dönmüyor. Zaten o da yurt dışından yönetiliyor yani. Sonra işte silah oyunu olma ihtimali var mı demiş. Detay veremiyorum demiş falan. Bitmiş. Yani yorum sizin. Ben bir şey demeyeceğim. Ee, ama ben sadece videonun başında söylediğimi tekrar söylüyorum. Yani keşke bizim bu anlattıklarımıza bir cevap gelse abi. Yani bir cevap gelse de biz de yani iki medeni, işte karşımızda medeni bir şirket, biz de medeni bir insan olarak diyalog kuralım. Yani benim burada amacım, ben cevap istiyorum. Yoksa benim burada kimseyi yargılamak vesaire, hani kimsenin böyle bir şey aradığı veya kimsenin böyle bir şeye haddi de yok. Ee, Ya ben otuz bir dakika burada bir şeyler yazmışım ki burada da şu anda gene konuştum. Abi sen kalkmışsın işte burada yok Türkçe dersi vermeye çalışmışsın falan. Hani burada da gene bir şey var. Hani böyle bir aşağılama, anladın mı? Hani bir hakir görme, hani e, bir, bir ironi yapıyor orada, anladın mı? Yani bir şey yap, sana bir üstünlük sağlama çabası var. Ben burada ben salak değilim abi. kırk üç yaşında adamım, ben neyin ne olduğunu görüyorum. Yani bana hiç kimse maval okumasın. D doğru kullanılmış falan. Ya kardeşim biz otuz bir dakika orada bir şey anlatmışız ya. Yani sen ona mı takıldın yani? Ya bu mudur ee, senin oyunu e, geliştirmeye yönelik hamlen? O kadar konuşulanlar. Gir abi benim videonun altında bak, burada insanlar yazmış. Benim videomun altında bir dünya insanlar yorum yazmış abi. Bak bakalım orada bir tane düzgün cevap var mı? E sen bunlarla uğraş abi. Sen bunlara odaklan. İnsanlar ne diyor? Talepleri ne? Ne beklenti içerisinde? Ne istiyor bu oyuncular? Ama tabii öyle bir derdin yok. Çünkü niye? Derdin yok derken kişisel olarak söylemiyorum. Gene üstüne basa basa söylüyorum. Sen burada zaten cevabı vermişsin abi. Elimizdeki kaynakları, bak şurayı şöyle yapayım. Ah. Bu her şeyin cevabı. Elimizdeki kaynakları yeni oyuncuların, yeni oyunların yapılmasına kaydırdık. Yani buradan ben şunu anlıyorum. Yanlışsam düzeltin abi. Bizim için kafa topunun artık çok fazla bir önemi yok. Kafa topu yavaş yavaş bitme evresine geçti. O yüzden biz yeni arayışlara girdik demişsin. Ben bunu anlıyorum abi. Diyorum. Sözü de fazla uzatmayalım. Bu video biraz kısa olsun abi. Kaç dakika olmuş? Ulan iyi ki kısa olsun dedik ha. Allah'ım. yirmi altı dakika olmuş. <laughs> Neyse, sizden ricam gene bu videonun altına yorumları yapın. Beklentilerinizi yazın abi. Bak demek ki yönetici kardeşlerimiz bir şekilde bunu okuyor. Yani belki hani bir şeyler olur. Ee, işte bir cevap verir falan. Oyun adına cevap verir. Yoksa bana, şahsıma bana cevap vermesin abi. Biz dertlerimizi anlatıyoruz işte. Bekle, isteklerimizi, oyuncuların neler istediğini anlatıyoruz. Artık bir cevap verilirse ne ala diyelim. Yoruldum lan. Ee, beni desteklediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Selamun aleyküm.